Hiçbir şeyin eski tadında olmadığını düşünüyorsanız ne tesadüf. Ülkemizde önem sıralaması bakımından belki daha aşağılarda olacak bir sorun bu fakat ben yine bunlar gibi filmler, diziler, sitcomlar izlemek istiyorum kardeşim. Bıktık şirketlerde tokuşan sakarlardan, sahte evliliklerden, konusu hiç değişmeyen film ve dizilerden. El alem neler yaptı, tüm dünyaya izletti diyorsan doğru yerdesin. Ben bir siyasetçi değilim, olmaya da hiç niyetim yok. Bu yüzden ilgi alanım olan ve hobi düzeyinde uğraşım olan bir sektörde neler yapabilirim diye düşünmeye başladım. Ta küçüklükten hikayeler yazmaya, kurmaca senaryolar oluşturmaya ilgiliydim. Ve son zamanlarda bu hobimi geliştirmeye çalıştım. Fakat fark ettim ki bu işleri yapabilmek için birazcık paran olması gerekiyormuş. Ama vazgeçmek yok. Oturdum araştırmaya başladım. O sırada bir baktım sosyal medya bunlarla doldu. Neymiş lan bu dedim. Girdim baktım. Artık film yapmak için milyon dolarlar harcamaya gerek yoktu. Bu araçla ve diğerleriyle mükemmel sinematik sahneler üretebilirdim.
Kaç yaşındasınız?
Kaç gösteriyorum?
Kaçtım göster. <laughs>
Ama neden herkes bunlardan yapıyor? Bu ne oğlum? Kaç milyon? Hı? Ama artık başlarım şimdi zevklerimizi ve renklerimizi tartışmaya. Kafamda bir plan yaptım. İlk iş aklıma gelen tüm konuları toplamak ve senaryolar oluşturmaktı. Yaptım. Hatta bu süre zarfında bir de ameliyat geçirdim. beş ay kadar ayağımın üstüne hiç basmamam gerekiyordu. Neyse bir süre uğraştım ve ilk film için senaryomu hazırladım. Ama ufak bir sıkıntımız vardı ki o da bu araç ücretliydi. Ondan daha da ufak bir sıkıntımız vardı ki benim ne bir bilgisayarım ne de bir tabletim vardı.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
E bayağıdır da çalışmadığım için param da yoktu.
To my friends on here.
Açım.
Hi. Achim. Achim, nice to meet
Dedim ki yine bir hikaye daha başlamadan bitti. O sırada ben yavaş yavaş yürümeye başlıyorken, değneklerle tabii, bir telefon geldi.
Alo.
Bir iş teklifi, bir şantiyede gelen müşterilere bilgi vereceğim. Masa başı, tek başıma, önümde bilgisayar ve başka yapmam gereken hiçbir iş yok. Ben hayatta bu kadar şanslı değildim normalde, yengeniz hariç tabii. Ama dedim ki bu bir işaret. Hemen işe koyuldum. Biraz avans alıp bu aracın ultra versiyonunu aldım. Sonra başladım çalışmaya. İlk filmin konusu şöyleydi. Dünya dışı bir form dünyayı istila ediyor, insanlığı egemenliği altına alıyor. Sonra bizim Türk bilim insanları diyor ki bunlarla baş etse baş etse bizim büyük Türk komutanlar baş eder. Çağırıyorlar geçmişten Atatürk'ü, Fatih Sultan Mehmet Han'ı. Senaryo bu. Oturdum bilgisayar başına. Tam bir ay geceli gündüzlü altı yüzden fazla sahne oluşturmak zorunda kaldım. Ha başarısız olanları da saymıyorum ha. E, her şey ücretli. Donuma kadar verdim. E, çok acemiydim. Daha önce hiç kullanmadığım programlar, sistemler ama yılmadım. Tam bir ay gece gündüz sahneleriydi, kurgusuydu, ses efektleriydi, müzikleriydi. Uğraştım, didindim ve oldu. Toplamda otuz iki dakikalık bir film çıkardım ortaya. Biliyorum bir film için kısa ama ne yapayım? Uygulamanın kredisi bitti, param bitti, e ben bittim. Başlangıç için bu imkanlarla olduğu kadar dedim. Yoksa tam istediğim şeyi yapamadım tabii. Ama bundan güzel olduğunu umuyorum. Sonra hemen senaryo fikirlerimden bir başkasına geçmek istedim ki o sırada hayatımın doğal akışı olan Survivor moduna geri döndüm. Ve işten çıkarıldım. Ayağım da düzelmediği için başka işe de giremiyordum. E, elimde sadece iki bin on dokuz model bir Android telefon vardı ki onun da kendine hayrı yoktu. Dedim ki ulan zaten bir şey kolay olsa olay olmaz. Ya senden ya benden dedim hayata.
Uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra kalan son paramla yine kredi aldım, senaryomu oluşturdum, internet kafelerde süründüm ve bir dizi bölümü yaptım. Hepsini YouTube'da yayınladım. Aradan tabi zaman geçti, üç dört hafta. Film dört beş bin kadar bir görüntüleme aldı. Yorumlar falan iyi gidiyor. Diziyi de yayınladım. Ertesi gün gözümü bir açtım. Kanal yok. Sonra maillere bir baktım, kanal kapatılmış. Neymiş? Spam, dolandırıcı içerik falan diyor. E, itiraz ettim yok. Tweet attım yok. D M attım yok.
Merhaba, merhaba.
Baktım olmayacak. O kadar emek çöp oldu dedim. Üzüldüm. Sonra geçti. Yeter. En fazla iki gün üzülürüm. Ne yapayım? Ağlayıp iki gözden mi alalım? Kalktım hemen yeni plan proje çizdim ve şu an izlediğiniz videoyu yapma kararı aldım. Şu an Instagram'da Promttan Film sayfasında bu bahsettiğim filmler ve diziler var. Bu videoda çıkınca izlersiniz. Yeni planım da şuydu. Öncelikle sesimi sizlere duyurmak. Çünkü bahsettiğim gibi elimde sadece bir telefon var. Hala ayağım düzelmedi. Düzgün bir işte çalışamıyorum. Normalde sağlıkçıyım bu arada. Ama artık bu mesele benim işim haline gelecek. Çünkü ben hem bu işi seviyorum, hem Türkiye'de sinema televizyon sektörü bitti cümlesini ortadan kaldırmak istiyorum. Bu yüzden ben yeni senaryolar yazmaya devam edeceğim. İmkan buldukça bunları filmlere, dizilere çevireceğim ve kendi web sitemde yayınlayacağım. Şunu da belirteyim. Evet, hep yapay zekayı kullanacağım. Çünkü maalesef kendi senaryolarımızı yapımcılara iletmek, bunları bir projeye dönüştürmek için bile çevreye, imkana ve zamana ihtiyacım var. Ama ben bu işi yapacak kaynakları bulacağım. Hatta ilerleyen dönemlerde bize katılmak isteyen, belki istediği iş imkanını yakalayamamış, belki benim gibi hobi olarak bu işi yapan sizlerle bir ekip oluşturup bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ve en önemlisi bu dediğimi unutmayın. İmkan yok. Ben de biliyorum. Ama adı üstünde imkansız bir şey istiyorsan imkana ihtiyacın yok. Aynen, bunu biraz düşünsen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelecek. Bekleyin.